Selamun aleyküm. Burası Evladı Fatihan, Makedonya Cumhuriyeti. Ben Mensur Yakupi, Gostivar şehrinden. Karşı gördüğümüz dağlar Şar Dağları'dır. Şar etekli, arka tarafı Arnavutluk'tur. Sağımızda bu dağların arkasında Kosova bulunmaktadır. Buradan Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na gönül hastası olduğumuzu belirtmek isteriz. Her daim onun yanındayız. 40 yıldır bu siyasetle uğraştım ve her zaman Türkiye'yi destekledik. Cumhurbaşkanımızın seçilmiş olduğu başbakanlıktan bu yana her zaman arkasındayız. Buradan Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Türkiye'ye saygılarımızı, selamlarımızı ve bayramlarınızı kutlarız. Buradan da Konyaaltı Kadın Kolları Başkanlığı'na da saygı ve selamlarımızı sunarız. Her daim arkasındayız. Dualarımız, mazlum halkın duaları sizlerle. Ben Mensur Yakup, buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese selam olsun.